Efendim şimdi de ilginç bir intikam haberini getireceğiz ekranlarınıza. Aydın'da dükkanı kiraya vermek isteyince komşularıyla sorun yaşayan Mehmet Uyaroğlu yaptığı her şeye karşı çıkan komşularından akıl almaz bir intikam aldı. Komşularının kiralatmadığı o dükkana yetişkin mağazası açtı.
İki yıl önce dükkanımı kurumsala kiraya verecektim. Bazı komşularım buna karşı çıktılar. Şok firmasını kurmaya karar verdim.
Nazilli'de yaşayan Mehmet Uyaroğlu iki yıl önce dükkanını kiraya vermeye karar verdi. Ancak komşuları karşı çıkınca bunu başaramadı.
İki yıl önce dükkanımı kurumsala kiraya verecektim. Bazı komşularım buna karşı çıktılar. Daha sonra dükkanın etrafını tente yaptım. Bunu da mahkemeye verdiler.
Uyaroğlu da boş dükkanını kendisi değerlendirmeye karar verdi. Ama seçtiği iş kolu binadaki komşularını kiralamaya karşı çıktıklarına pişman edecek türdendi.
Ben de düşündüm. Ben buradan en iyi nasıl bir gelir elde edebilirim, nasıl bir iş yapabilirim diye şok firmasını kurmaya karar verdim.
Komşuları bu görüntüden hiç hoşnut değildi. Ama Uyaroğlu'na göre kentteki bir eksiği kapatan yetişkin mağazası çok iyi karşılandı.
Çoğu kişi iyi karşıladı. Çok kişiden hani gelip alışveriş edeceğiz yönünde talepler var. Gelenler de var şu anda. Çalışmak isteyen de çok. Müşteri olarak da öyle talep çok.
Önceliğinin halkın sağlığı olduğunu belirten Uyaroğlu müşterilerine bir de mahremiyet sözü verdi.
Bu iş yerini halkımızın sağlığını düşünerek açtım. Müşterilerimizin de mahremiyetini düşünerek e, teker teker alacağız. Hiçbir müşteri diğer müşteriyle karşılaşmayacak.